binası.
ATV'nin bir burada yayın yapıyorlar yayını.
E, oradaki dönen ATV gerçek mi yoksa montaj mı?
Montaj o.
Ha. ATV o zaman burası.
Burası. Ankara'da.
Ama ben İstanbul başlamadı ya.
Hani? Başlamadı ya.
Baba! Çekil! Çekil! EA. Çekil! EA Games. Eh.
Kuru yemişin, kuru meyvenin, baharatın, bakliyatın makbulü.
Ya. Ya.
Kaç. Sus. Hava raporu başlayacak.
Sanal hafta sonu fırsatları
Bak hava durumu diye çıktı.
Oley!
Bir dakika sonra başlıyor.
evinizde. Grundig çamaşır makinesi 2899 lira.
Daha başlamadı. Kerem.
Fırsata bak Media Markt, Media Markt.
Geç şöyle çekim yapıyor. Geç.
Bu cheetos nasıl yapılıyor?
Mısırdan hadi gösterelim. Mısırları
Kerem bak bırak bir çekimini yapsın dur. Kıpırdama.
Bakayım ekranda ne var?
Çıtır çıtır fırın lezzeti işte tarif bu. Mısırın Cheetos şekli.
Her gün bir suda C için. Suda C suda erir, direnç verir.
Şu an bak reklamı bile çek çekiyormuş.
Bir çeksin dur. Siler sonra.
Reklamı çekiyor.
%50'ye varan
Silme.
Türkiye'nin her şeyi yemek bir
WhatsApp'a Hemen WhatsApp'a gönder.
Aa!
ayrı ülke.
Yemek sepeti Çanakkale'ye de gelmiş.
Getir Yemek'te ilk kez Türkiye'nin 81 ilinde. Üstelik binlerce restoranda %50'ye varan indirimle. Afiyet olsun Türkiye.
İlle bir şey diyeceğim.
Duramıyoruz, yol alıyoruz.
Em, ya.
Duramıyoruz. Duramıyoruz.
Daha yeni başlıyoruz, enerjimiz çok güzel.
Ülkenin her karış toprağına daha da fazla değer katmak için gece gündüz tüm gücümüzle çalışıyoruz. Çünkü bu ülke özel, Türkiye'nin enerjisi şimdi
Kumanda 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 kırma.
Kerem ya kumandayı kıracaksın.
Trendyol Büyük Şubat kampanyasında büyük fırsatları kaçırma.
Sen ne yapıyorsun? Görmüyor musun lan kumandanın üstüne oturmuşum.
Genel gıdadan temizlik malzemelerine, süpermarket ürünlerinde sepette %15'e varan indirimleri yakalamak için uygulamayı indir.
Ver şu kumandayı. 5 saniye kaldı hava raporuna.
2-3-4 Şubat'ta fırsatları kaçırma.
Geçme önüme otur şuraya. Çocuk çeksin. YouTube'a koyacak.
Türk Hava Yolları hava durumunu sunar.
ATV ekranlarından iyi akşamlar. Yarınki hava durumuyla karşınızdayız. Önce yurdumuzla başlayalım. İstanbul parçalı bulutlu, en yüksek sıcaklık 13.
Manyak manyak işi.
Ankara çok bulutlu, en yüksek sıcaklık 7. İzmir az bulutlu bir gün geçirecek, en yüksek sıcaklık
Kaç lan orada.
Ya
16 derece olacak.
Kaç bir görüntüye gireyim kaç.
Sinop'ta güneşli bir gün var, en yüksek
Kaç orada görüntüye gireyim kaç.
ben görüntüyü gel gelince fazla abone geliyor.
sıcaklık 12. Şimdi dünyadaki başkentlere de bakalım. Amsterdam az bulutlu, en yüksek sıcaklık 4 derece.
Amsterdam'da bak 4 derece.
Moskova ise hafif kar yağışlı, en yüksek sıcaklık eksi 2 derece olacak.
Kaç görüntüye giriyorum kaç.
Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bitti.
Türk Hava Yolları hava durumunu sundu.
Kapat artık.